Bulunmuşsunuz, gitmişsiniz bölgeye. Neler gördünüz? Bölgede herhangi bir eksiklik olduğunu, kendi belki hani gözünüzle bile o araştırmalar olmasa da eleştirilerde bulundunuz mu?
Tabii MÜSİAD tarafından düzenlenmiş olan Doğu'nun jeotermal potansiyel ve kaynakları konulu bir sempozyumda konuşma yapmak için gitmiştim. Jeotermal potansiyellerinden bahsetmiştik. Jeotermal üretimine bağlı olarak da kontrolsüz bir üretim yapılırsa deprem olabileceğinden bahsetmiştik. Ve tabii gözümüzde oluşan Van aslında gerçekten iyi yapılaşmamış.
Evet.
Bir deprem olduğunda gerçekte bu depremde sağlam çıkamayacak bir görüntü bize vermişti. Genellikle işte fayın üzerinde binalar yapıldı diye oradaki Van'daki işte yer bilimciler bize işaret etmişti. Çok çarpık bir yapılaşma vardı. Bir sokakta, yani sokağın baştan ucu birbirine yapışık binalardan oluşmuştu. Yani o beğenmediğimiz ya da birbirine girmiş binaların değerini milyon dolarlarla ancak bahsedilebildiğini, çok pahalı olduğunu söylemişlerdi. Ama bir depremden sonra bunların yıkılması, halkımızın sokakta kalmasını da görünce tabii ki Van'ın hazırlıksız yakalandığını, özellikle Van'da deprem üretecek bir fayın ya da deprem üretme potansiyeli ya da üreten bu depremle açığa çıkan potansiyel fayın önceden de belirlenemediğine şahit olduk. Çünkü Türkiye Diri Fay Haritası 92 yılında güncellenme çalışmalarına başlanmış, 2004 yılında biraz ivme kazanmış. En son 2012 senesinde çıkan Türkiye Diri Fay Haritası'nda şu anki Van depremi oluşturan kırık sistemini biz görüyor olduk. Yani bu depremden önce bu kırık sisteminden habersiz olarak orada bir yapılaşma vardı. Yapılaşma kontrolsüz, sanki bir deprem üretecek ana bir fay yokmuş gibi yapılanma kontrolsüz ve güvensiz bir şekilde devam ediyordu. Şu anda Van depreminden sonra oradaki fay da resmi kırık haritasına, deprem fay haritasına girmiş oldu.
Böylelikle Türkiye'nin aslında riskli bölgelerinden biri oldu Van. Peki evet, geçtiğimiz dönemleri aktardınız. Van'ın evet fay geçtiğini ve Van'daki bu büyük yıkımın sebeplerini sonrasından gördüğünüzü söylediniz ama bundan sonra şimdi şu sıralarda da az önce söyledik, Van merkezde bir açılış yapılıyor. Çok büyük bir rakam aslında, kısa bir sürede büyük bir rakam, bunca toplu konutun yapılması ve bir an önce sahiplerine teslim edilmesi. Bundan sonra Van için neler söylersiniz? Sizce herhangi yine olası bir deprem olduğunda Van artık hazır mı? Toplu konutlar, bu kalıcı konutlar yeterli olur mu? Alınması gereken belki başka önlemler de vardır. Söyleyeceğiniz şeyler var mıdır konuyla ilgili?
Tabii TOKİ bir standart geliştirdi. TOKİ dünyada bir marka oldu. TOKİ standardına göre yapılan Yapılar fay üzerinde dahi yapılsa yıkılmadığı pek çok yerde görüldü. Gerçekten faya ve depreme meydan okuyan bir yapılaşma biçimini TOKİ geliştirdi ve dünyada da bu özelliğiyle markalaşma değerini artırdı. O bakımdan tabii ki yapılan kalıcı konutlar içerisinde kalıcı olmak şartıyla giren vatandaşlarımızın güvende olduğunu söylemek mümkün. Ama bu konutlar dışında kalan kentsel dönüşümden geçmesi düşünülen yerlerde kalan vatandaşlarımızın durumu için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Önemli olan TOKİ'nin bu standart yapılaşma modelinin diğer vatandaşlarımız tarafından da talep edilmesi, deprem güvenli bir yapılaşma mı, bir depremde ayakta kalabilir mi ya da bir TOKİ garanti, TOKİ'den garanti belgesi alarak bu yapılaşmış ya da yapılmış binalara talip olması gerekir diyorum. TOKİ ülkemize gerçekten depreme karşı ayakta kalan yapılaşmada bir standart oldu. Bunu gururla söylüyorum ben.
Evet. Peki siz bir jeofizik mühendisi olarak, hatta Jeofizik Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı olarak Van'daki vatandaşlarımıza, tabii Türkiye'nin birçok yerinde 99 depreminden sonra İzmit'te de yine Kocaeli'de de çok büyük endişeler oldu vatandaşlarımızda ama sizin söyleyeceğiniz neler var? Belki hatta Van'a hala bir ön yargı duyuluyor. Hala yine bir deprem olur mu? Yine bölge çok büyük bir sarsıntı yaşar mı diye, ama belki onların içini rahatlatacak ve almaları gereken önlemleri söylersiniz yine herhangi bir olası depreme karşı. Hazır birinci yılındayız.
Tabii yani 23 Ekim